I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots.
Videoma hoş geldiniz Forever Blink World ailem, videoya like atıp abone olup bildirim zilini açtıysanız hadi videoya geçelim. Yusuf Şenli ünlü TikTok fenomenlerinden sadece birisi fakat birkaç saat önce TikTok hesabından paylaştığı yeni videosu ile Blink'lerin ilgi odağı oldu ve olmaya da devam ediyor. İşte Yusuf Şenli'nin Blink'lerin ilgi odağı olmasını sağlayan TikTok videosu.
Customer service. I say yes, I give in the CPR.
I say dick, I give in the CPR.
Put my mouth on it like CPR.
You straight porn and watch it on VCR.
Evet, dün Ece Seçkin, bugün ise Yusuf Şenli. Gitgide herkes K-pop'un kötü yanlış bir seçim olmadığını anlıyor. Bir Blink olarak şahsen ben çok mutlu oldum. Peki sizlerin konu hakkındaki düşünceleri neler, yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz sevgili şeker Blinkler.